Bu dersimizde de birden fazla sahnede nasıl çalışabileceğimize bir bakalım. Sahneler arasında nasıl geçiş yapabileceğimize bir bakalım. Bunun için mevcut sahnemi kaydediyorum CTRL-S yaparak. Buradan File kısmından New Scene diyerek yeni bir tane 3 boyutlu sahne oluşturuyorum. Yeni bir level design yapacağım ben. Şimdi sahnemde level design yapabilmek için bana belli başlı assetler lazım. Bunları da ücretsiz olarak Kenney sitesinden bulabilirim. Ben Racing Kit assetini beğendim. Bunlar CC0, yani kullanımı ücretsiz tamamıyla. Assetleri indiriyorum. İndirdiğim assetleri projemin içerisine import edeceğim. Bakın, burada indirdiğim klasörlerin içerisinde modellerim var. Burada izometrik kısımları var. Kullanabileceğim texture olarak. Side kısımlarım var. İki boyutlu da, yani izometrik resimleri iki boyutlu da kullanabilirim, İhtiyacım olması durumunda. Model kısmına giriyorum. Burada bana FBX'ler lazım. Buradaki FBX'lerimi oyunuma import edeceğim. Bunun için asset klasörüme geliyorum. Burada bir tane klasör oluşturacağım. Models yazıyorum. İçerisine indirdiğim dosyanın FBX'lerini import ediyorum. Daha sonra kapatıyorum. Bakın, burada bütün dosyalarım geldi. Arabalarım, sahne tasarımlarım. Hepsini şurada ön izlemesine bakabilirim. Şöyle gezip. Şimdi bana bir tane yol lazım. Şöyle güzel bir tasarım yapayım. Başlangıç olarak burası olabilir. Bunu iki boyutludan üç boyutluya çeviriyorum. İki boyutluda kalmış en son sahnem. Main kameramın karşısına geçtim. Burada tasarımlarıma başlayacağım şimdi. Tut sürükle bırak yaparak şöyle sahneye ekleyebiliyorum. Hemen level design'ıma devam ediyorum şöyle. O biraz yukarıda olmuş. Hemen Move tool'uma geçip vertex'inden şöyle birleştirebilirim. Vertex benim işimi çok kolaylaştırıyor. Hemen vertex'inden tutup şu şekilde yolumu yapabilirim. Vertex'inden tuttum. Şurada tasarımı yapayım. Şöyle. Sahnemi tasarlamaya devam edeyim.
Şuraya bir tane tabela koymak istiyorum. Hatta şu tabelayı şuraya koyayım. Buradan yoldan geçilmeyecek anlamında. Şuraya Move tool'umla şu şekilde taşıyorum. Yolumun ortasına koyacağım. Çok detaylı girmiyorum. Bunu duplicate edeceğim hemen. Yolun karşısına bir tane daha bundan koyacağım. Buralar kapalı diye. Oyunumun içerisine bir tane de araba koymak istiyorum. Şu araba hoşuma gitti. Seni vertex noktandan tutup şöyle. Biraz büyüksün bu arada. Seni küçülteyim. Güzel oldu. Biraz da çevreye bir şeyler ekleyelim. Şöyle bina eklesem. Vertex noktasından çevirsem. Çok da kötü görünmedi gibi. Şu an çok hızlı bir şekilde level tasarlıyorum. Şöyle çok da kapsamlı olmayan, videonun süresini de çok da uzun tutmamaya çalışıyorum. Bir tane level tasarlayacağım yine. Hoşuma giden şeyleri eklemeye devam etmek istiyorum aslında. Şunu şuraya ekleyip rotasyonunu değiştiriyorum. Birazcık geriye aldım. Biraz daha geriye aldım. Duplicate ettim. Bir tane daha oluşturdum. Oluşturduğumu Duplicate'i Ctrl D ile yapıyorduk. Hatırlayalım. Spawn point lazım. Yani ilk nerede doğacağım belli etmem gerekiyor. Bunun için bir tane boş game object oluşturup buna spawn point diyorum. Buradan ikonunu değiştiriyorum. Bunu sıfıra sıfıra alacağım.
Şöyle bakarsam bu noktada ben karakterimi spawnlayacağım artık. Daha sonrasında bu spawn point'i kullanacağız. Bu spawn point'i kullanarak bu sahnemize geçiş yapacağız. Bir sonraki dersimizde de bunu öğrenelim.